Merhabalar. Aile terapilerinde, çift terapilerinde kıymetli olan psikoloğa gelebilmektir. Psikoloğa gelebilmek de öyle çok kolay olmuyor. Bunu biliyorum. Çünkü psikoloğa gitmek bir tehdit unsuru, bir şantaj unsuru, suçlayıcı olabiliyor çiftler arasında. İşte sen bir psikoloğa git falan gibi. Bir de şöyle de bir sıkıntı oluyor. Çiftler buna karar veremiyorlar ya da bunu birbirlerine açıklayamıyorlar. Nasıl psikoloğa gidelim, nasıl aile danışmanına gidelim de problemimiz çözülsün konusunu birbirlerine söylemekte zorlanıyorlar. Bunlar için birkaç size ipucu diyebileceğim şeylerden bahsetmek istiyorum. Örneğin bunu söylemek, eşlerden birinin bunu söylemesi için böyle kavga esnasında birbirinizle tartışırken ve yükseldiğiniz bir zamanda değil de daha sakin olduğunuz bir zamanda bunu söyleyebilirsiniz. Ortada bir kavga gürültü yokken. Bir de şöyle bir şekilde söyleyebilirsiniz mesela. Kendinizden bahsederek, kendi duygularınızdan bahsederek ben düzelmek istiyorum, düzeltilmesini istiyorum, bu ilişkiyi sürdürmek istiyorum, seninle devam etmek istiyorum, evliliğimizin daha güzel olmasını istiyorum. Bunun için şöyle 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 yapalım. Bakın işte sen şu yüzden şöylesin de işte bu yüzden de böylesin de gidelim değil de ben bu ilişkinin yürümesini istiyorum. Bunun için gerekirse psikoloğa da gidebiliriz, aile danışmanına da gidebiliriz ve daha güzel bir ilişki sürdürelim. Seninle olmayı sürdürmek istiyorum gibi olumlu ve ben diliyle yapılmış cümleler işe yarayabilir. Eşimize bundan bahsettikten sonra ona biraz zaman tanımak da işe yarayabilir. Şöyle söyleyeyim, bir konuyu konuştuk, işte ortaya bir teklif getirdik, izah ettik, kendimize anlattık. Bu konunun, bu düşüncenin sindirilmesi için ona bir müddet süre tanımak işe yarayabilir. Hemen gidelim, hemen bakalım, kime gidelim den ziyade ona birkaç gün olabilir, bir süre tanıyıp ondan sonra tekrar belki gündeme getirilebilir ya da tekrar o kişi, eşiniz bunu gündeme getirebilir. Ses tonunuza, özellikle yüzünüze ve ses tonunuza dikkat etmeniz işe yarar. Nefret dolu, kin dolu, bir ses tonu ya da yüz ifadesi değil de kucaklayıcı, iyileştirici, şefkatli bir ses ve öyle bir yüz ifadesi de yine söylediklerinizle şeyi birleştirir. Kendi yüzünüzü, sesinizi birleştirdiği için samimiyetiniz ortaya çıkar. Gerçekten ilişkiyi yürütmek istediğinizi, ilişkideki sorunları gidermek istediğinizi ortaya koyabilir, karşı tarafa böyle bir bilgi verebilir. Biz burada çiftlerle çalışırken zaten şey üzerinde çalışmıyoruz. Tek tek bireyler üzerinde çalışmıyoruz. Çift terapilerinde, ilişki terapilerinde ilişkinin kendisi üzerinde çalışıyoruz. Yani A kişisi, B kişisi vardır ve onların oluşturdukları bir ilişki örüntüsü vardır. Biz bu ilişki örüntüsünde çalışırız. İşte A kişisi yanlış, bu hatalı, öbürü suçlu, bu kabahatli. Öyle bir şey yok. Burası bir şey değil. Mahkeme salonu değil, yargılamıyoruz, yorumlamıyoruz. Sadece ilişkiye yansıyan boyutları üzerinde çalışarak ilişkideki boyutlarını, burada oluşan sorunları düzeltmeye çalışırız. Biz burada ilişkilerde çalışırken dedim ya, ilişki örüntüsü üzerinde çalışırız diye. Sizler de belki ilişki örüntüsü üzerinden bunu ifade edebilirsiniz. Yani sen şöyle yapıyorsun, o yüzden gidelim. Sen işte beni anlamıyorsun, o yüzden sen benimle hiç ilgilenmiyorsun, psikoloğa gidelim yerine bu ilişkide kendimi ilgisiz görüyorum. Yeterince boşluklar var ilişkimizde. Bu ilişkiyi tekrar gözden geçirmek için gibi sözlerle, yani tamamen ilişkiye odaklı konuşabilirsiniz eğer. Çünkü burada da zaten ilişki üzerinde konuşacağız. Kişilerin birbirlerini suçlamaları, birbirlerine bu suç yüzünden duvar örmeleri söz konusu olmayabilir. Daha rahat buraya gelmek ve buradan da daha rahat çözümler bulmak mümkün olabilir. Teşekkür ederim.